Herkese merhabalar dostlar. Gördüğünüz gibi fabrikanın içindeyiz. Mert Ustam kaçıyor. O seni görüyor. Gel buraya gel. <laughs> Prusa Marine'deyiz. Kendi teknemizin yapım aşamasının part ikisindeyiz. Şimdi teknemizi birinci videoda biliyorsunuz birleştirdik. Üst üste oturtturduk. Bu fitilden önce yan tıraşlama işimiz var. Onu Suphi ustamız yapacak. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Part iki başlıyor. Bugün teknemize bakalım neler yapacağız. Yavaş yavaş eklemelere başlıyoruz. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Bakın. Görüyor musunuz? Böyle daha düzenlenecek ama iki kat birbirine o hamur gibi olan tik denilen malzemeyle birleşiyor. Daha da düzenleme olacak. Tesviyesi yapılmadı daha bunun. Tesviyesi yapılacak, taşlanacak. Gayet güzel oldu ama toz toprak içinde kaldı. <laughs> Zaten hızlı bir şekilde izlediniz. Suphi ustam eline sağlık. Adam yaşlandı bir anda be. <laughs> Hadi bakalım, devam ediyoruz. Evet. Cemalettin ustamla teknemize devam ediyoruz. Kapaklarımızın tesviyeleri yapılıyor. Daha tıraşlanmadı. Taşlanmadı. Daha düzenlenecek. Yani bu düzenlenmemiş hali.
Evet.
Ustam şov yapıyorum be.
Teşekkür ederim.
Maşallah.
Sağ olasın.
Hadi bakalım devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kapaklar yerlerini yavaş yavaş buluyor. Oy, yoruluyoruz ama değiyor.
Evet.
Eline emeğine sağlık ustam.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Devam ediyoruz. Evet dostlar. Ya kamerayı almadım bir anda sıcak sudan çıkarınca çekmeye başladık fitillerimizi. Teknemizin fitilleri de çekildi. İkinci günümüz devam ediyor bu şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi konsol içini, işte oturağımızı, livarımızı vesaire onların ayarlamasını yapacağız. Kapakların tıraşlamaları bitti. Onlar burada. Bu iç örmeler üçüncü parta kalacak büyük bir ihtimalle. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Hava karanlık ama çalışmaya devam.
Cemalettin ustam kesiyor.
Fazlalıklarını alıyorum.
Aynen. Tıraşlamalara devam.
Aynen.
İkinci günümüzde bunları yapıyoruz.
Ama lambamızda bir evet.
Konsolumuz, bir tane lambamız yanmıyor, hemen fark etti ustam.
Ha.
Konsolumuz devam ediyor. Maşallah. Kitap gibi çıkmış kalıptan. Part ikide gece gece devam ediyoruz. Bakın. Kapak koyacağız. Ulaşımı kolaylaştırmak için, çünkü içeriye M P P T vesaire gelecek, akü gelecek. Farklı şeyler yapıyoruz. Güzel şey çıkaracağız. İlk teknemde olmadı ama ikinci teknemde biraz uğraşıyoruz. Cemalettin Ustam sendeyiz.
Başlıyorum.
Evet, azallah ezan da okunuyor. Deliğimiz delinde. Yapıştır abi kapağımızı. Oo, cuk. Cuk sıfıra sıfır.
Evet.
Çok güzel oldu.
Allah evet.
Kapat abi. Vallahi on numara oldu.
Aynen.
Çok iyi. Çok iyi.
Aynen değil mi?
Ulaşım için efsane oldu. Konsol içine. Konsol içi devasa. Hadi bakayım. Eline sağlık ustam.
Teşekkür ederim.
Cemal ustamla yine buradayız.
<laughs>
Gördüğünüz gibi livar yerimizin hizasını aldık.
Evet, kes, kesimini yapacağız şimdi.
Ölçülerimizi yaptık. Kesime başlıyoruz.
Evet, açıyorum.
Haydi ustam.
Evet dostlar, bugünü de bitirdik. Teknemizin yapım aşamasında burada bulunduğum ikinci günümdü. Part ikimiz oldu. Ne yaptık? Teknemizin kapaklarını ayarladık. Kesildi, taşlandı, düzeltildi. Konsolumuzun işte kapak kısımları vesaire ayarlandı. Ondan sonra fitilimiz çekildi. O biraz aceleye geldiği için çekemedim ama başka bir tekneden çekilmiş fitil videosunu da koyarım bu kısma, izlersiniz. Bu şekilde teknemizi yapmaya devam ediyoruz. Part üçte aksesuar kısmı geliyor. Birçok aksesuar gelecek, eklenecek Allah nasip ederse. Hadi bakalım, devam ediyoruz. İzlemeye devam edin. Destek olan herkese de çok teşekkür ediyorum. Yorulduk. Konuşmamdan falan da belli zaten. Devam ediyoruz. Her şey çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Yapıyoruz yani. Zamanında istediğim bir şeydi ama imkanlarım el vermediği için part birde söyledim zaten. Bunu bu şekilde ertelemiş olduk. Çok şükür hallediyoruz. Yavaş yavaş yapıyoruz. Tam bir balıkçı artı gezi teknesi oluyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Part üçte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.